Cünüp gezilmez kızım, günah.
Abla, birinin ölümü nasıl olur ki?
Ha? Nasıl olur? Ya bir yere gideceğiz, 40 tane yalan söylüyoruz. Halimize bak ya. Ben neysem oyum, tamam mı? Senin gibi değilim.
Bazen düşünüyorum da keşke erkek olsaydım diyorum.
Adamın asabını bozuyorsunuz ya.
Ya gömülmüşsünüz iyice. Yok dizi, yok evlilik. Başka bir şey bildiğiniz yok.
Gitse nereye gidecek? Elde yok, avuçta yok.
Ümmü Hoca'nın torunu.
Maşallah, maşallah.
O 20 yıl geçti ama nasıl geçti sen biliyor musun? He? Anamı babamı diri diri toprağa gömdün lan.